Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve emmel mudari'u. Fi'l-i mudari'a gelince, şimdi fi'l-i madi, biney malum, biney meçhul, bununla gerekli bilgi verdik. Şimdi geldik fi'l-i mudari'a. Ve emmel mudari'u, yani ve emmel fi'lul mudari'u. Fi'l-i mudari'a gelince, fehuve bu fi'l-i mudari' ellezî öyle bir fiildir ki, yani el fi'lullezî öyle bir fiildir ki yekunu olur fi evvelihi evvelinde, o fiilin başında evvelinde olur harfun bir tane harf olur. Min hurufi eteyne, eteyne harflerinden herhangi bir tanesi başında bulunan fiil fi'li mudarattır. Yani hemze, T, Y bir de nun harfi. Bu harflerden herhangi bir tanesi başında bulunan fiil, buna fi'li mudara diyoruz. Tabi şartı var. Yani başında bu harflerden bir tanesi bulunan her fiil fiil mudara değildir. Mesela ekreme de başında hemze var, ziyadeleşmiş. Ama bu ekreme fiil mudara değildir, fiil madidir. O yüzden başında bu harflerden bir tanesi olacak ama şu şartla, bir şartıyla, en yekune olması şartıyla, zâlikel harfu, o harfin, hani o ziyadeleşen harfin olması şartıyla o harf en yekun olacak zaiden alel madi, yani zaiden fazla olmuş olacak alel madi, yani alel fi'lil madi, fi'li madi üzerine o harf ziyadeleşmiş olacak. Mesela ekreme olmaz. Ekreme yükrimu mesela ve de ukrimu, o mudara'dan fazlalaşmış bir harf olacak. Evet. Çok güzel izah ettim. Demek ki fiili mudara neymiş? Başında eteyne harflerinden herhangi bir tanesi bulunan fiile fiili mudara diyoruz. Ama şartı var. Başında bu harflerden bir tanesi her gördüğümüz fiil illaki fiili madi değildir. Pardon, fiili mudara değildir. Bu harf ziyadeleştiği zaman madi, fiili madinin harfleri üzerine fazlalaşacak bu harf. Onlardan fazla olarak gelmiş olacak ki buna fiili mudara diyebilelim yani ha. Güzel. Ve huruful mudaraati, mudara harfleri, yani bu eteyne harfleri meftuhatun fethalıdır. Fil ma'rufi, yani biney ma'lumda, biney ma'rufta fethalıdırlar. Min cemi'il ebvabi, bütün bablardan. Bütün bablar derken yani sevan kâne sülâsiyen, ister üç harfli olsunlar, ev rubaiyen, ister dört harfli olsunlar, ev humasiyen, ister beş harfli olsunlar, ev südasiyen, ister altı harfli olsunlar, fark etmez. Bütün bablar, Binay ma'lumda yani binay ma'rufta harf-i mudari her zaman fethalıdır. İlla ancak miner rubaiyi. Ancak dört harfli olanlar hariç. O dört harfli olanlar fethalı değildir. Bu illa bu meftuhatından buradan istisna yapıyor. Hepsi fethalıdır. İlla miner rubai. Ancak dört harfli olanlar fethalı değildir. Bu istisna min cemil ebvab'den istisna yapmış ama o fethaya bağlıdır. Yani o bütün bablar hepsi harf-i mudara fethalıdır. İlla ancak fethalı değildir. Miner rubai. Dört harfli olanlar harf-i mudara fethalı değildir. Bu dört harfli eyye rubaiyin kâne yani. Hangi rubai olursa olsun fark etmez. Bütün dört harfli hangi dört harfli olursa olsun fark etmez. Yani ister rubai mücerred olsun, ister üç harf üzerine ziyadeleşmiş dört harfli olmuş fark etmez. Bütün hepsinde harf-i mudara fethalı değildir. Fe inneha o huruful mudaraat, o mudara harfleri madmumetun dammelidirler. Fihinne bu fi ebvabir rubai. Bu rubainin bablarında. Bu hinne damiri rubaiye dönüyor. Ama ala takdiri mudafin fi ebvabir rubai. O rubainin bablarında o mudara harfleri dammelidir. Onunla da fethalı değildir yani ha. Evet. Şöyle bir tablo çizelge tarzında göstereyim sizlere. Bakın. Huruful fi'lil mudari'i. Fi'l mudari harfleri. Sadece dört harfli olanlarda dammelidir. Bunun dışında kalan hepsinde ise fethalıdır. Dört harfli olanlar hangileridir? O harfli fiil mudari harfleri ya madmumetun veya meftuhatun veya fethalıdır. Madmum yani dammeli olduğu yerler. Katele yukatilu bak yu. Harf-i mudari ötelidir. Ferraha yuferrihu bak yu ötelidir. Ekreme yukrimu. Dahrece yudahricu. Dört harfli olanlar zaten dört tanedirler. Bunların mudarında harf-i mudara ötelidir. Bunlar dışında kalanlar yani sülasi mücerret üç harfli olanlar. Mesela nasara, darabe, fetaha, alime, hasuna, hasibe. Bu altı tane sülasi mücerret. Bir de fil humasi beş harfli olanlar. Bunlar da inkesere, iştema, ihmerre, tekelleme, tebaade. Bu beş harfli olanlar. Bir de fil sülasi altı harfli olanlar. İstakhrace, i'şevşebe, iclevveze, ihmarre. Bu altı harfli olanlar. Bunların hepsinin mudaranda harf-i mudara fethalı gelir. Nesara yensur bak ye. Darabe yadribu. Fetaha yeftahu bak ye hep fethalıdır harf-i mudara. Alime ya'lemu. Hasune yahsunu. Hasibe yahsibu. Mesela inkesara yenkesir bak ye fethalı. İçtema'a yectemi'u. İhmerre yehmerru. Tekelleme yetekellemu. Tebaade yetebaadu.
İstahrace yestahricu. İ'şevşebe ya'şevşibu. İclevveze yeclevvizu. İhmarra yehmarru. Gördüğünüz gibi sülasi mücerretler, humasilerin 5 harfler, bir de südasiler yani 6 harfler. Bunların hepsinde harfi mudara fethalıdır. Ama 4 harfi olanlarda ise mudaranda harfi mudara ötrelidir. Biney malumda böyle. Evet, biney malumda bu şekilde. Güzel. Dedik mudara harfleri hepsi fethalıdır biney malumda. Ancak 4 harfli olanlar onlarda fethalı değildir. Eğer rubai kanı, hangi rubai olursa olsun. Yani ister rubai mücerred olsun. Mesela dehrece yüdehrici rubai mücerred. O ister sülasi üzerine ziyadeleşmişler olan 4 harfler. Mesela katele, ferraha, ekreme. Bunlar sülasi mücerred üzerine ziyadeleşmiş olanlar. Yani sülasi mezitlerdendirler. Hangi rubai, hangi 4 harfli olursa olsun fark etmiyor. Mudara harfleri 4 harfli olanlarda o harf mudara feyne o mudara harfleri madmumetun fine onlarda dammelidir. O rubai bablarında dammelidir. Evet. İlk harf harf mudara böyle. Peki sondan bir önceki harf. Zaten son harf her zaman ötelidir. Bine-i malum, bine meçhulde son harf zaten ötelidir. Peki ve ma kable, ma kable öncesi, ma kable lami fi'lil mudari'i. Fi'l mudara'nın lamül fi'li öncesi. Yani son harfin bir öncesi ise meksuratun kesrelidir. Fir rubai 4 harflerde. 4 harflerde sondan bir öncesi kesrelidir. Bakın katele yukatilu kesre. Feraha yuferrihu bak kesre. Ekreme yükrimu kesre. Dahrece yudah ricu bak ri kesre. Fir rubai 4 harflerde sondan bir öncesi kesrelidir. Vel humasiyi 5 harflilerde de sondan bir öncesi kesrelidir. Bakın fil humasi 5 harfler nelerdir? İnkesere yenkesiru bak sondan bir öncesi kesre. İctema'a yectemi'u mi sondan bir öncesi kesre. İhmerra yehmerru aslı yehmeriru sondan bir öncesi kesre. Tekelleme yetekellemu bu hariç. Tebaade yetebaadu fethalıdır. Bu ikisi hariç. Yani sondan bir kesre olanlar bu ikisi hariç. Südasilere bakalım. İstahraca yestahricu kesredir. Tamam, sıkıntı yok. İ'şevşebe ya'şevşibu kesrelidir. Burada sıkıntı yok. İclevveze yeclevvizu bu da kesreli, sıkıntı yok. İhmarra yahmarru bu da yahmariru bu da sıkıntı yok. Sadece tekeleme tebaade bunlar hariç. Bir de humasiler tedahrace de var.
Humasi mücerret. Onu unuttuk yazmayı. Tedehrece. Tedehrece yetedehrece. Bu da hariç. Evet, bunlar. Tekelleme, tebaade, tedehrece. Bu üç bab hariç humasi ve südasilerin hepsinin binay malumunda, bir de bu dört harfi olan hepsinin binay malumunda sondan bir önceki kesrelidir. Dedik sondan bir önceki kesrelidir. Fir rubai dört harfi olanlarda, vel humasiyi beş harfi olanlarda ve südasi altı harfi olanlarda. İlla ancak min yetefe'alu. Bak yetekesseru. Yani yetekellemu var ya. Abu hariç. Ve yetefe'alu yani yetebaadu. Şu da hariç. O ve yetefe'alalu yani yetedahracu. Bir de şu hariç. Bu üçü hariç beş harfi olanlar, altı harfi olanlar ve dört harfi olanların hepsinin mudaranda lamül fiilin bir öncesi, yani sondan bir öncesi kesilidir binay malumda. Feinneha bu üçünde ise feinneha pardon feinneha bu makable lam ahir. Feinneha bu makable lam fiil mudara. Lam fiilin o sondan bir harfi, o harf meftuhatun fethalıdır. Fihinne bu üçünde. Fihinne yani bu üç babta sondan bir öncesi gördüğünüz gibi fethalıdır. Bunlar dışında kalan rubai, humasi ve südasiler hepsi binay malumlarında sondan bir önceki kesralıdır. Bunlar da fethalıdır. Ve fil mechuli. Bu anlattığımız binay malumda böyle. Binay malumda bu şekilde. Peki binay meçhullerinde nasıldır? Harful mudaraati madmumun. Mudara harfi dammelidir. Evet. Yani meçhulde harf mudara madmumdur. Şöyle göstereyim. Mesela katele yukatil. Bu dört harfler zaten binay marufta zaten harf-i mudara ötreliydi. Binay meçhulünde de ötrelidir. Tek fark nedir? Sondan bir önceki fethadır binay meçhulünde. Bak binay marufunda sondan bir önceki kesreydi ya. Binay meçhulünde ise sondan bir önceki fetha olacak. Tek fark odur. Bunlara bakalım mesela. Nasara binay malumu hani yensuru meçhulü yunsar olacak. Yunsa. Yu harfinde ötre. Bunlar bak hep fethaliydi. O zaman yunsaru, yudrabu, yuftahu, yu'lemu, ondan sonra yuhsenu bihim, yuhsebu. Burada da bak harf-i mudara ötre yapıyoruz. Yunkebu, yu, yucte, yuhme. Harf-i mudara bak hepsi fetha, dammeli yapıyorsun ha.
Yani bina-i marufunda harf-i mudara bunlarda hepsinde fethalıydı. Ne yapıyorsun? Bina-i meçhulünde dammeli yapıyorsun. Evet, ve fil mechuli bina-i meçhulünde harful mudaraati madmumun. Mudara harfi dammelidir. Ve sakinu sakinun ala hali, sakin olan yani el harfu sakinu, sakin olan harf o sakinun, sakin kalıyor, ala hali kendi hali üzerine kalıyor. Yani bina-i meçhulünde sakin olan sakin olarak kalıyor. Yukatilu burada elif sakindi. Bina meçhulünde yukatelu oluyor. Yani o sakin yine sakin kalıyor. Yüfer birinci ra sakindi. Bina meçhulünde yine sakin. Yük bina-i malumunda sakindi. Bina meçhulünde yine sakindir. Yudah bu ha bina-i meçhulünde sakindi. Yine sakin kalıyor. Velhasıl yani velhasıl bina-i malumunda sakin olanlar bina-i meçhulünde de yine sakin olarak kalıyorlar. Ondan sonra ve ma bakiye geri kalan harfler hepsi meftuhun kulluhu. Bütün hepsi fethalı kalıyor. Fethalıyorsun. Gayre lamül fi'l. Lamül fi'l hariç geri kalanların hepsini fethalıyorsun. Yani bak bu ilk harf, harf mudara dammeli. Ondan sonra sakin olan sakin. Geri kalanlar hepsini fethalı lam fi'l hariç. Yani yukate, yuferre, yükre, yudahre. Ondan sonra yunsaru, yudrabu, yuftahu, yu'lemu. Hepsini şuna dikkat ediyorsun. Harf-i mudara bina-i meçhulde dammeliyorsun. Ondan sonra harf-i mudara dammeliyorsun. Bir de sakin olanlar sakin olarak bırakıyorsun. Geri kalan hepsini fethalıyorsun. Lamül fi'l hariç. Çünkü lam fi'l fiil mudarada hem bina-i malumda hem de bina-i meçhulde dammelidir. Lam fi'l hariç. Çünkü feinnaha, çünkü bu lamül fi'l merfuatun, merfutur yani dammelidir. Fil ma'rufi vel mechuli, hem bina-i ma'rufta yani bina-i malumda hem de vel mechuli hem de bina-i meçhulde o harf lamül fi'l son harf her daim merfutur. Ama ma lem yekun olmadığı sürece yani ma lem yucet bulunmadığı sürece harfun nasibun yansibuha, o lamül fiili nasb edecek bir nasibe harfi bulunmadığı sürece ev cazimin ve de cazim eden yeczimuha, o lamül fiili cezmeden bir cazim harfi bulunmadığı sürece lamül fiil her zaman merfu'tur. Evet. Geldik ve emmel emru ve nehyü. Böylelikle fiil-i mudara'da binay malum, binay meçhulünü bitirdik. Onların hükümlerinden bahsettik. Emir ve nehy konusuna geldik. Onu da inşallah bir dahaki dersimize ele alırız. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.